Uzay! Canım. Hmm, çıkmışsın. Bıraktılar demek.
E bırakmayıp ne yapacaklardı?
Ben de birazdan çıkacaktım, avukatı almak için havalimanına gidecektim. E nasıl oldu, nasıl bıraktılar?
Adam şikayetini geri çekmiş.
Hmm. Hangisi? O genç olan edepsiz mi yoksa müdür olan mı?
Müdür olan galiba Sadık dediler, Sadık Kalender.
Hı. Bak gene insaflı adammış, anladı hatasını.
Hatasını mı anladı? Sen mi baskı yaptın adama?
Yok oğlum, o adam öyle baskıyla falan yola gelecek gibi değil. Yani karakolda rica ettim geri alması için ama direndi. Demek sonradan sakince düşününce anladı hatasını.
Ya şu gelir gelmez yaşadığımız şeye bak. Nasıl kalacağız burada?
Alışırsın, alışırsın. Sen sakinliğini, efendiliğini koruduğun sürece hiçbir şey olmaz. Ay çok şükür sen çıktın ya. Şimdi git güzel bir banyo yap, giyin kuşan şöyle tertemiz. Perişan olmuşsun oralarda. Ben de sana güzel bir yemek hazırlatayım. Hı hı. Siciline falan işler miymiş, bir şey dediler mi?
Bilmiyorum. Ama savcılığa çıkarmadılar. Çıkarsalardı zaten geçmiş olsun. Ertelenmiş cezalar da üstüne binerdi. Zor çıkardım.
E aman oraları karıştırıp da benim canımı sıkma. Avukat gelsin bir araştırsın, sonra bakarız etraflıca. Sadık Bey'e de uğrayıp bir teşekkür et.
Niye?
Niyesi var mı oğlum? Adam şikayetini geri aldı. Nezaketen öyle yapman gerekir.
Ya bırak anne ya. Sen hiçbir şey yapmadım diyorsun da kesin el atmışsındır bu işe. Tanıyorum seni. Kim bilir ne kadar para ödedin adama.
Ay sana yalan mı söyleyeceğim oğlum? Ben bir şey yapmadım. Adam gitmiş şikayetini geri almış. Sen de gidip efendi efendi teşekkür edeceksin.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.